Anne.
Efendim.
Anne şurada gireceğim.
Ama sen suya giremezsin. Oraya sadece kaplumbağalar giriyor anneciğim.
Ama anne istiyorum.
Bak orada kaplumbağa var.
Ama ben gireceğim. Ben girebiliyorum. Ben de. Ben de girmek istiyorum ama.
Sen oraya giremezsin. Bir şey söyleyeceğim ama oraya bebekler girmez.
Biraz.
Bir de su da orada çok temiz değil.
Ama anne girmez. Girmek istiyorum.
Ama orası deniz değil ki.
Ama anne istiyorum.
Sadece denize giriyoruz, değil mi?
Ama burada istiyorum. Anne.
Orası kaplumbağanın evi.
İstiyorum bunu.
Ne yapıyorsun?
İşte çalışım çıkamazsın.
Aa, neden? Neden? Ee, ne yapıyorsun? <laughs>
Çünkü şuraya gireceğim ben.
Anneciğim oraya suya girilmez. Deniz değil burası. Kaldır şortunu. Aylin. Hayda. <laughs>
Denize girecek ama çocuk. May hadi gel tatlım.
Aylin saçmalama.